Binlerce yıllık tarihin ve eşsiz doğanın iç içe geçtiği bir yer, Malatya'nın incisi Darende. Burada her taş, her su, kadim bir hikayenin fısıltısını taşır. Maneviyatın simgesi Somuncu Baba Külliyesi, her yıl binlerce ziyaretçiyi ağırlayarak huzurun kapılarını aralar. Hemen yanı başında gizemli Tohma Kanyonu, dik yamaçları ve serin sularıyla doğa tutkunlarına unutulmaz anlar yaşatır. Burada bir tekne turuna çıkabilir, kanyonun eşsiz güzelliğiyle baş başa kalabilirsiniz. Ve işte doğanın sanatı, Günpınar Şelalesi bembeyaz travertenleriyle adeta küçük bir Pamukkale'yi andırır. Suyun coşkulu sesi ve çevresindeki yeşil doku, dinlenmek ve yenilenmek için harika bir fırsat sunar. Darende, aynı zamanda lezzetin de başkentidir. Malatya'nın dünyaya nam salmış kayısısının önemli bir kısmı bu bereketli topraklarda yetişir. Tarihi dokusu, doğal güzellikleri ve en önemlisi samimi insanlarıyla Darende sizi ağırlamaktan mutluluk duyar. Keşfedin, huzur bulun, anı biriktirin. Darende, tarih ve doğanın kalbi.